Evet. <laughs> Kayıtlı, vergi de öderim.
Merhaba, ben Görsel, bu da Arif.
Hayır, o gün ne kadar sevindiğimi hatırlarım çünkü.
Bir festival yaptık. Bu festivalden sonra bir yer arardık. Kendi malzemelerimiz vardı. Tabii ben de stüdyoda arardım bu arada. Stüdyoyu bulunca burada baktık, fark ettik ki biz burada kendi medeniyetimizi kurabiliriz. Günün sonunda yerleştik. Biraz böyle basit geldi şu an söyleyince ama <laughs> 4 senemizi aldı. Aklıma gelen pasajın seneyi devriyeleri. <laughs> Çünkü o gün hani sen de bulunmuşsundur. İşte bütün arkadaşlar gelir burada. Yani kutlama yaparız yani böyle sinigat nerede attıydık. İşte müzisyenler müzik yapar. İnsanlar birbiriyle işte anılarını paylaşır. Öyle güzel bir gün, ben çok severim. Maki'nin çıkış noktası barınamayan, üreten, müzik yapan, ne bileyim hayallerinin doğrultusunda sanat yapan insanların yani kendini gerçekleştirebilecekleri bir mekandı.
Şimdi pasajdan önce Maki oldu hayatımızda. Bir şey organize edelim. Yerli üretimi desteklemek açısından yerli üretilen herhangi bir şeyi, müziği, craft'ı, whatever'ı bir araya koyup da biz bunları üretebiliyoruz, bunun supportlanması yeterlidir şeklinde bir öngörüyle hareket ettik. Geçirmek, hani burası tam olarak şey değil, ticari amaçlarla hareket eden bir mekanizmadan daha çok kendi hayatlarımızı şey yapmak için, idame ettirebilmek için de işe yarayan bir sosyalleşme alanı olarak değerlendirebiliriz. Ben bu işin bar kısmındayım. Barın ortağıyım ama diğer dükkanlar var içeride. Hep arkadaş eklediğim gibi işte Eda var. Görünür mü bilmem.
Cam ve mozaikle ilgili böyle çok fazla video izlememin sonucunda dedim ki ben bunu yapar mıyım? Yapabilirim aslında. Ve kendime bir platform yer bakmaya başladım. Tamamen de tesadüfen burada arkadaşlarımız vardı. Baktığım bir sürü hayvan dostum vardı. Ve onların klinik masraflarını karşılamak için aslında doğal taş çalışıyordum ufak ufak. Onları getirdim buraya, İbocanlara ve pasajla tanışmam aslında o şekilde oldu. Üst katı var dükkancığımın. Orayı cam atölyesi olarak kullanıyorum. Mozaik workshopları veriyorum. Alt katta da yerli tasarımcıları desteklediğimiz bir sürü ürünler var. Sanatçıların ürünleri var, tasarımcıların ürünleri var. Böyle o şekilde burada var oluyorum.
Seni sen etrafında yaşayan müzisyeni görmen ya da görmek istemen. Maki işte böyle bir şeydi. Siz göstermezseniz biz gösteririz.
Kendini var etmeye çalışan insanların bir şekilde kendini var edebilecek üretimleri yapmasına bir saha oldu bugüne kadar hep PASAJ ve öyle olmaya devam ediyor bir noktaya kadar.